Moras Çizmeli Dizi sunar.
Lun, saati eline aldığı an bir ışık huzmesiyle kendini yeniden kitapçıda buldu. Karşısında Taron ve Nera vardı. Onlar Lun'u gördüklerinde büyük bir sevinç duydular. Yanıma yaklaşarak onun iyi olup olmadığını anlamaya çalıştılar. Lun yorgun ve korkmuştu ama aynı zamanda derin bir rahatlama hissediyordu. Çünkü tekrar kitapçıya dönmüştü. Orada yaşadıklarını, nerede bulunduğunu ve başından geçenleri anlatmaya başladı. Nera, Lun'un elindeki kırık saate dikkat kesildi. Ona göre bu, kaybolmuş görüntülerin geri dönebileceğinin bir işaretiydi. Eğer akrep de bulunur ve saat onarılırsa, her şeyin eski haline dönebileceğine artık neredeyse emindi. Fakat Taron'un zihnini kuşatan başka sorular vardı. Saat nasıl onarılacaktı ve neden tüm bu olaylar onların başına gelmişti? Ah çocuklar, henüz bilmiyorlar. Geçmişte ettikleri o sözleri işittiğim için onlara ders niteliğinde bu olayları yaşatıyorum ve farkında değiller. Yaşadıkları her şey onları çok daha büyük bir gerçeğe hazırlıyor.